Sevgili gençler, bugün sizlere L G S iki bin yirmi dört sınavında çıkmış olan matematik sorularından ilk onunu çözeceğim. İlk sorumuz şu şekilde. Bir kenar uzunluğu x artı iki santimetre olan karenin çevre uzunluğu kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, bu bir kare diyor. Karenin bir kenarı x artı iki. Karenin dört kenarı da aynı olduğu için çevresi demek tamamının toplamı demek. Yani bir kenarını aslında dört ile çarpmak. X ile dördü çarparsam dört x, dört ile ikiyi çarparsam sekiz, dört x artı sekiz olur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır diyor. İrrasyonel sayı kök dışına çıkamayan sayıdır. Virgülden sonra sonsuza kadar sabit bir şekilde değil de farklı şekilde sonsuza kadar devam eden sayılar da irrasyonel sayıdır. Bu sonsuza kadar iki olarak devam ettiği için bu rasyonel sayıdır. Bu zaten rasyonel sayı. Bu da kök dışına bir virgül iki olarak çıkar. Ama on dört kök dışına çıkmayacağı için kök on dört irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Bir başka sorumuz, tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayacak olan Aksuyu Nükleer Enerji Santrali altmış yıllık süreçte diyor yirmi bir çarpı on üzeri sekiz ton karbon emisyonu sağlayacaktır diyor. Bir yılda engelleyeceği karbon emisyonu kaç kilogramdır diyor. Bu tona çevirirsek yirmi bir bin çarpı on üzeri sekiz. Bu altmış yıl. altmış olduğu için bir yıl istediği için altmışa bölüyorum. Bunu götürürsek iki bin yüzü altmışa bölersek üç yüz elli yapar. üç yüz elli çarpı on üzeri sekiz virgül burada. Buradan buraya alırsak virgül bu tarafa kaydırırsam onun üzeri artar. iki basamak kayacağımız için onun üzeri iki artacak. on üzeri on. Yani doğru cevabımız B şıkkı. İşleminin sonucu diyor yüz, bu yüz yirmi bir çarpı üçten yüz yirmi bir dışarı on bir olarak çıkar. Bu yirmi beş çarpı üçten yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. Bu da dokuz çarpı üçten dışarı üç olarak çıkar. on bir eksi beş altı. altı eksi üç üç. üç kök üç olur doğru cevap arkadaşlar. Aşağıdaki kareli zeminde diyor sütun grafiğinde bir müzeye gelen ziyaretçilerin sayıları verilmiş. Bu grafiğe göre aşağıdakilerin hangisi doğru olabilir diyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar sayılara en az olan pazartesi, en az olan saat onda, saat en az olan saat onda olacak. Baktığımızda yirmi, o, şunlara bakarsak en az olan e, D şıkkında on ile on altı aynı olduğu için D şıkkı kesinlikle yanlış.
Mesela burada baktığımız zaman arkadaşlar B on bir ile on beş aynı olacak. on bir ile on beştekiler aynı. seksene doksan bu yanlış. elliye elli olabilir. yüze yüz olabilir. Ama burada en çok olan on dört olacak. Burada en çok olan bu olduğu için bunlar da buradan dolayı gidiyor. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Burada da diyor silinen yerleri tamamlayın diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın arkadaşlar bu şu aşağının aynısı. Yansıma var burada. Simetri bölgesi olduğu için şunun aynısı olacak. Bunun aynısı olan C şıkkı burada var. Şuraya baktığımız zaman bu da şurasını tamamlayacak. Bu tamamlayacak olan kısım da bu. Bu da buradan gidecek. Buraya baktığımda uzun kuyruk devam ediyor. Kuyruk devam eden ve aşağıya inen yok. Bir de şu arkadaşlar şurasının aynısı şu burada var. Bu da buradan dolayı gider. Doğru cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Burada beyaz ve mavi kartonlar üst üste gelmiş. İkisi de birbirinin eşiti diyor. Bir kenara üç x diyor. Birer santimetre kaydırmışlar arkadaşlar. Burası bir. Şu mavi bölgenin alanını istiyor bizden. Şu kısım üç x oldu. Şimdi bir ile üç x'i çarparsam üç x. Bakın arkadaşlar burası üç x. Biri buradan gittiği için buraya kaldı üç x eksi bir. üç x eksi bir ile üç x'i toplarsam altı x eksi bir. Doğru cevap A şıkkı olur arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar kırmızı x, yeşil x artı iki virgül sekiz, yeşil x artı iki virgül sekiz iken beş virgül iki eklersem x artı sekiz de mavi olur. Bir adet kırmızı x, bir adet yeşil x artı iki virgül sekiz, bir adet mavi x artı sekiz, toplam elli altı virgül bir diyor. Burayı topladığım zaman üç x artı on virgül sekiz eşittir elli altı virgül bir. Bunu karşıya attığım takdirde üç x eşittir elli altı virgül birden on virgül sekizi çıkaracağız. Çıkardığımızda üç kalır, altı kalır, beş kalır, dört kalır. kırk beş virgül üç. üçe böldüğüm zaman x on beş virgül bir. Kırmızının uzunluğu on beş virgül bir olacak arkadaşlar.
Bir mağazada bir günde satılan pantolon sayısı yirmi, gömlek sayısı X, toplam elde edilen gelir on iki bin. En az, en fazla kaç tane ne, en, en az bu kadar gelir elde edilmiş diyor. En fazla kaç tane gömlek satılmıştır diyor. Burada yirmi çarpı iki yüz kırktan pantolondan elde edilen gelir yirmi ile yirmi dördü çarpı iki yüz kırkı çarparsam dört bin sekiz yüz T L gelir elde edilecek. Bundan on iki bin lirayı çıkarırsak geriye yedi bin iki yüz lira kalıyor. yüz seksen lira olduğu için tanesi yüz seksene bölersem dört yüz yapıyor. kırk yapıyor. kırk tane bin iki yüzden az olduğu için otuz dokuz tane satılması gerekiyor arkadaşlar. onuncu sorumuz da şu şekilde. Bir depoya ilaç depoluyorlar. Şu şekilde grafiği verilmiş. Tamamı beş saatte bitiyor diyor. iki yüz seksen, e, yüz yirmi iki saat beş saat diyor. iki saatten beş saate üç saat geçiyor arkadaşlar. üç saat için harcanan depodaki ilaç doksan. Tamam beş saatte bittiği için beş saat içinde x diyeceğiz. Buradan içler dışlardan üç x. doksan çarpı beş dört yüz elli. doksana böyle beşe bölersek, üçe bölersek x yüz elli. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere L G S iki bin yirmi dört sınavına çıkmış olan matematik sorularından ilk on soruyu çözdüm. Bir sonraki videomda da geri kalan on soruyu çözeceğiz. Herkese başarılar dilerim arkadaşlar.